Büyükçekmece'den başlayalım. Kerem geçen hafta bayağı sallamıştı Büyükçekmece'yi araba kiralamaları konusunda.
Ba- başlayalım abi. Ne ne konuda?
Ben meclisi takip etmedim. Meclisi takip ettikten sonra olayın öyle olmadığını fark ettim.
Ben algı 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 yaratmaya çalıştım herhalde.
Neymiş olay?
Biraz algı yaratmış galiba. Ee, geçen hafta araba kiralamalarıyla ilgili bahsetmişti.
Evet, iki yüz bin lira demişti.
Kerem iki yüz bin lira de,
iki yüz elli bin lira.
iki yüz elli bin, özür dilerim, evet.
iki yüz elli bin lira demişti.
iki milyonluk bir araç için demiştim. iki yüz elli bin lira.
O iki milyonluk bir araç için değilmiş. Otobüsmüş. Bu büyük elli, ya bilmiyorum rakamını, iki milyon liralık değilmiş işte.
Kaç paralıkmış otobüsün şeyi? iki milyon liralık bir değeri olan bir araç.
Ben baktım onlara, araştırdım. Ee, ondan sonra meclisi de takip ettim. Nasıl oluyor, nasıl bitmiş, ne olmuş diye onları da takip ettim. Ee, çift kabinli kamyoneti on yedi bin liraya kiralamışlar. Toplamda Büyükçekmece Belediyesi iki yüz yirmi dokuz araç kiralamış. Bunların içinde taksi, kamyonet, otobüs, işte çift kabinli o kamyonetler, onlar varmış. Ee, yani bugün bir Megane'ı kaç paraya kiralayabilirsin?
Yani otuz kırk herhalde o civarda bir şeydir.
Tam böyle lastiğine kadar değiştirecek. Kaza, kaza yaptığın zaman kazanı karşılayacak işte. Bütün her şey, yani bir problem yaşadığın zaman arabayı vereceksin, yenisini alacaksın, iki bin yirmi beş model.
Sanırım kırk civarı olması lazım.
Ben araştırdım. Kilometre sınırı olmasına rağmen kırk beş elli bin liraya yakındı. Büyükçekmece Belediyesi otuz beş bine kiralamış Megane'ı. Ee, ondan sonra yani bugün on yedi bin liraya araç kiralamışlar. Dediği gibi o bahsettiği rakam otobüs kiralama fiyatıymış.
Peki bu iki yüz elli bin T L nedir?
Ee, ondan sonra oradaki mesela bütün araçların kıyasladığın zaman piyasanın çok daha altında kiralamışlar o araçları ki ben Hasan Akgün'ü bu ihaleler konusunda biraz hassas buluyorum. Yani o çok fazla böyle şeylere müsaade etmez diye tahmin ediyordum ki tahminim de öyle çıktı. Ee, onun dışında Suat Suna mevzusu vardı bir de orada. Ona da baktım, onu da inceledim. Suat Suna orada danışman değilmiş. Ee, orada yani danışmanmış ama destek veriyormuş. Resmi bir danışmanlık şeyi yokmuş. Ramazan yani gönüllü olarak destek veriyormuş ya da işte resmi olarak danışman değilmiş, öyle söyleyeyim.
Yani danışman değilmiş ama danışmanmış. Destek veriyormuş.
üç milyonluk ihale almıştı. Ödemesini altı ay sonra almış. Ee, sekiz yüz on büyük yere L E D sistemli ekranlar kurmuş. O üç milyon içinde varmış. Ee, işte onlarca ekip, maaşlı eleman, işte o ışıklar, L E D'ler falan filan. Onların hepsi dahilinde sekiz on yerde kurulan e, ekipmanlar sonucu üç milyonluk ihale almış. Bu da onun notuydu.
Çok kısa, ben Hasan Akgün'ün Suat Suna ile alakalı danışmanım dediğini bizzat kendi ağzından duyduğumu hatırlıyorum.
Ona ekleyebilirsin. Yani danışman da resmi danışman değil. Yani dışarıdan bir danışman olarak.
Ya resmi veya değil. Ben o beni ilgilendirmez orası. Büyükçekmece bitti mi?
Eklemek istediğin var mı?
Geçen hafta bir şeye atlamışım da.
Ben özür dilerim Baturay'cığım. Ben konuna hiç girmedim. Sen bunları söylerken.
Hı hı.
Yani bu ben bunları bu cümleleri geçtiğimiz hafta cümleleri söylerken bunlar zaten AK Parti'nin önerileri, yani AK Parti'nin eleştirileri olarak söylemiştim.
Tamam işte. Söylediği, mecliste söyledikleri daha.
Mecliste söyledikleri de defalarca da söylemiştim. Yani bununla alakalı olarak Seni kesmedim konuşmanı. Eğer ben böyle bir konuşmayı yapıyor olsaydım biliyorum ki sen ve Baturay dahil elli defa benim sözüm kesilecekti. Ee, benim şu an için senin söylediklerinle alakalı bir şey yok. AK Partili bir artık kimse ilçeden bu işin
Yok.
Ben
muhatabı muhatabı
Ya ben söyledim diye değil. Zaten mecliste konuşmaları geçtiği için ve sen dile getirdiğin için söyledim.
muhatabı kimse
Yani onlar değil, bunlar da bu şekildeymiş diye.
yani
Sen
geçen hafta e, bir şeye atlamışım, özür diliyorum. E, Büyükçekmece Belediye Meclisi'nden bir karar çıkmış. Villalara leylek yuvası şartı getirilmiş sanırım.
Leyle'yi konuştuk geçen hafta biz bir sürü.
sen yok muydun ya?
E, keşke villalara fore kazık şartı da getirselerdi. Bunu da araştırıp haftaya <laughs> bununla ilgili bana
Ha.
Ya şey vardı mesela, bu yasak vardı, iki bin dokuz yüz elli üç lira mı çöp atan, izmarit atan falan filan.
dönerseniz sevinirim.
Dün ben sahile gittim. Dün hafta sonuydu da öyle bir turlayayım dedim, bakayım ne var ne yok diye. Her yer çöp içindeydi. Büyükçekmece sahilinde. Yani alemciler bir tarafta, işte o bira içki şişeleri bir tarafta, yerlerde çöpler, izmaritler. Ee, bir tarafta kavga ediyorlar, birbirlerini kovalıyorlar falan böyle. Orada bu yaz aylarında büyük sıkıntı olacak gibi görünüyor.
Ya yaz aylarında Büyükçekmece sahili Büyükçekmece değil zaten yani.
Özellikle de özellikle de çok merak ettim. O çöplerin cezasını kestiler mi? Yani eğer birini bulursam hafta sonu yapılanlar denetimlerde herhangi bir ceza var mı yok mu soracağım.
Zaten zaten Hasan Başkan da onu devamlı dile getiriyor. Eskiden mesela Büyükçekmece merkez ilçeyken Tepecik'ten gelenler derdi. O iki bin dokuzdan sonra onu bıraktı. Şimdi Esenyurt'tan başka yerden gelenler diyor.
Suriyeliler diyor.
Ya
Suriyeliler diyor falan. Ee, ama doğru, haklı. Çünkü gerçekten Büyükçekmece sahili özellikle yaz aylarında hafta sonları Büyükçekmece değil yani. Maalesef. E insanlara da gelme diyemezsin. Buraya vize koyamazsın yani. Ne yapacaksın?
ben o konuda da tepki almıştım. İlk programda konuşma yapmıştık. Yani bir halta yaramayacağını söylemiştim. Yani e ne oldu? Yani işte iki bin dokuz yüz bilmem kaç lira ceza kesti. Ne oldu abi? Çöp atanların peşinden seni zabıtan mı koştu?